Sakarya'nın Serdivan ilçesi D yüz karayolunda otomobilin tıra ok gibi saplandığı kazada otomobil sürücüsü hayatını kaybetti. D yüz karayolu Aşağıdereköy Mahallesi mevkii Adapazarı istikametinde meydana gelen kazada Mustafa Alper idaresindeki otomobil E Y idaresindeki tıra adeta bir ok gibi saplandı. Meydana gelen kazada Mustafa Alper hurdaya dönen otomobil içinde sıkıştı. Bu durumun haber verilmesi üzerine bölgeye sağlık, polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri sürücüyü sıkıştığı yerden çıkarttı. Sağlık ekiplerince yapılan ilk kontrollerde Alper'in hayatını kaybettiği belirlendi. Olay yeri incelemesinin ardından Alper'in cansız bedeni hastane morguna kaldırıldı.